Öncelikle ticaret için biraz para yatırmanız gerekiyor. Bu para istenilen herhangi bir zamanda çekilebilir. Şimdi ne kadar çok para yatırırsanız o kadar çok para kazanabilirsiniz. Burada otomatik pilot sistemini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Ve bir ticaret boyutu seçebiliriz. Ne kadar risk, o kadar kar. Ve hepsi bu. Karlar şimdi akmaya başlayacak.